Tekrar merhaba hocam.
Merhabalar Zeynep Hocam.
Şu an çok iyi.
Şu an donmadan gidiyoruz çok şükür. Çok fazla, çok farklı illerden bu arada e, katılımcılar var.
Evet.
Buradan selam olsun. Ben onu gördükçe ayrıca mutlu oldum. Birçok kişiye erişebiliyoruz.
Ve Avrupa'dan hocam, yani Avrupa'dan da İsviçre var, Almanya var, Fransa var, Makedonya var.
Aa, ne kadar güzel.
Birçok yerden şu anda izleniyorsunuz.
Ay, süper. Buradan selam olsun.
Şimdi gözaltı geldi, beklenen soru. E, gözaltı morlukları.
<laughs>
<laughs> Bekliyordum kim soracak diye.
Ben Nilüfer Hanım da katılıyor. E, şimdi gözaltı morlukları, şunu sorgularız biz gözaltı morluklarına. Yapısal mı e, ya da e, sonradan mı meydana gelmiş? Ona göre formülize ediyoruz genellikle. Mantarı gördüm, ikidir soruluyor. Bundan sonra mantara değineyim. E, gözaltı morluklarında özellikle bizim e, tercih ettiğimiz temel bazda benim ölmez çiçek.
Tamam.
Çünkü ölmez çiçek yurt dışında boksör yağı olarak geçer. Bana selamlar. Boksör yağı olarak geçer ve bu morarmalarda oldukça başarılı. Mesela çarptık vurduk hematom dediğimiz bu kanlanmayla birlikte morarmalar oldu. Ölmez çiçek çok başarılı. Aynı şekilde gözaltı morluklarında da. Bununla birlikte e, karışım içeriğine şöyle anlatayım ben, karışım örneği üzerinden gideyim yine. yirmi milim bizim bir sabit yağımız var.
Hı hı.
Şimdi göz çevresinde kullanacağımız için ince yağlardan tercih edeceğiz. Çünkü buradaki derimiz ince. E, kuşburnu olabilir, kayısı çekirdeği yağı olabilir, jojoba olabilir.
Evet.
Kullanıcıya kalmış. İsterse karışım da yapabilir yirmi milim olacak şekilde. İçine üç damla ölmez çiçek, iki damla limon, iki damla da ardıç. Ölmez çiçek bulamıyorsa günlük de ilave edebilir. Ee, bunu akşamları sadece içinde limon olduğu için gündüz kullanmıyor, leke bırakma ihtimalinden dolayı. Akşamları cildini temizledikten sonra kullanıyor ve dikkat edeceği en önemli nokta gözün içine kesinlikle kaçırmaması lazım. Çünkü yağlar
Evet, yani o her zaman bahsettiğimiz noktaya sürüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Gözün içine değil.
Evet. Eğer böyle bir risk varsa
Azerbaycan'a da selam bu arada.
selamlar. Eğer böyle bir risk varsa kulak çubuğuna damlatabilir. Yaptığı karışımı bununla birlikte uygulayabilir o bölgeye ki göze kaçma riskini en aza indirelim.
Hı hı.
Ee, şeyden mantardan önce şey gördüm. Kılcal damar çatlakları. Aynı şekilde ölmez çiçek kılcal damar çatlaklarında çok başarılı.
Evet, çok.
Ölmez çiçeği yine bu anlamda kullanabilirsiniz seyrelterek. Gelelim mantara.
Evet.
E, mantar enfeksiyonlarında tırnak mantarı, cilt mantarı bizim en çok tercih ettiğimiz yağlar çay ağacı yağı, yağı ve niyoli yağı. Bununla birlikte kekikle güçlendirilebilir e, yapılan formülasyon. Örneğin tırnak mantarı, yani tırnakta mantar enfeksiyonu var. yirmi milim yağımız var, sabit yağımız. Vücut bölgesi olduğu için konsantrasyonu bu sefer ciltte dedik ya yüzde bir ya da yüzde ikidir ya da bu aralıktadır.
Hı hı.
Vücut bölgesi olduğu zaman yüzde üçten başlıyoruz.
Yani yüz milim sabit yağ altmış damlaya kadar ben uçucu yağ ekleyebilirim. Bu yüz damlaya kadar da çıkabiliyor bazen geniş bölge ise.
Evet. Vücut olursa.
Ayakta ya da tırnakta mantar varsa on milim bir sabit yağın içerisine ben beş damla çay ağacı ya da niyoli, tercih size kalmış. iki üç damla da kekik yağı damlattığım zaman temiz bölgeyi temizleyip nemini aldıktan, kuruladıktan sonra sabah akşam uyguluyorum. Ve e, çok ciddi inatçı mantarlarda da çok güzel sonuç aldığımız bir formül bu bizim. E, bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. E, diğer yağın adını kodlar mısınız demişler.
Evet.
Onu ben aşağı yazayım açıkça. Çay ağacı yağı.
Çay ağacı yağı, evet.
Alternatifi evet. Nioli dediğimiz yine çay ağacı yağının ailesinden geliyor aslında. Nioli yağı e, yine tedavide kullanılabilir bu anlamda.
Evet. Ee, kılcal damar söyledik. Doğum lekesi derken yayın kopmuş diyor hocam. Onun üzerinden bir daha geçsek.
Hı hı. Şimdi Zeynep Hocam doğum lekesi diyoruz. E, lekede şunu hep sorguluyorum ben. Leke ne zamandır var?
Evet.
Çünkü eğer leke çok uzun süredir varsa lekeye o derece tahriş edici davranmak lazım. Bu leke formülü verdim ya, ben hastalarıma bu formülü hazırlarken şunu söylüyorum. Akşamları Türk kahvesi için, o Türk kahvesinin telvesiyle de Türk kahvesinin telvesiyle de bir ay boyunca lekenin olduğu bölgeyi ilk başta ovalayın.
Kahve peelingi.
Arkasından hazırladığımız karışımı uygulayın.
Orada bir isteyerek bir tahrip vermek aslında epidermiste ve e, alt tabakaya geçmesini sağlamak için.
Tahrip, evet. Ya kontrollü bir tahrip ama.
Evet, güzel bir yöntem.
Kontrollü bir tahrip.
Peki normalde hocam peeling çok soruluyor mesela, doğal peeling.
Çünkü orada hasarlı bir doku var. Hı hı.
Hindistan cevizi yağıyla esmer şeker ya da Hindistan cevizi yağıyla kahve telvesiyle peeling yapanlar var, doğru mu?
Valla kahve telvesi mis gibi peeling işte. Ben de tavsiye ediyorum. Çok da e, bu anlamda güvenle e, kullanılan da bir ürün. Baktığınız zaman bu anlamda çok tarif var şeyde. E, internette işte bal kullanıyorlar, yoğurt kullanıyorlar, limon kabuğu kullanıyorlar, limonun içini kullanıyorlar.
Çok.
Yani çok fazla tarif var. Bu anlamda e, peelingin ne amaçla kullanılacağı önemli. Şimdi biz hep biliyorsunuz şikayete yönelik bir şeyler yapıyoruz.
Evet.
O yüzden hani amaca yönelik e, sorularla gelirsek daha güzel yardımcı olabilirim.
Tamam. Tamam hocam. Şu an herkes selam aşamasında henüz. dört aylık bebekteki doğum lekesi.
Doğum lekesinden bahsediyoruz.
Yani biz hamilelikte oluşan leke, doğum lekesinden kastımız arkadaşlar. Şey sorusu geldi hocam, çok da alıyoruz. Gözenek sıkılaştırıcı olarak ne yapabiliriz?
Hı, az önce anlattım aslında. Hidrolatın içine Mersin yağı gözenek sıkılaştırmada çok başarılı.
Hı hı.
Patchouli aynı şekilde çok başarılı. Ee, özellikle gül hidrolatı, ben şeyi çok severim bu arada. Ee, cadı fındığı suyunu.
Evet.
Cadı fındığı suyunu şuradan biliyorlar. Şimdi burada marka adı vereceğim çünkü ilaç olarak çok kullanıyoruz. Aslında herkes biliyor. Hametan'ı biliyoruz. Bebek pişiklerine kadar hepimiz kullanıyoruz.
Hı hı.
Onun içinde cadı fındığı özü vardır. Aynı şekilde cadı fındığı yağı elde edilirken suyunu da elde ediyoruz biz de. Aromaterapide cadı fındığı suyunu çok kullanıyoruz. Bizim astrenjan dediğimiz bir özellik var. Yani büzücü özellik.
Büzücü.
Evet. Cadı fındığı suyu bu özelliği taşıyor. Bununla birlikte cadı fındığı suyunun içine yine gül suyu da olabilir. Bu tabii ki kullanıcının hem koku e, etki, etkilendiği kokuya bağlı hem de e, ulaşıp ulaşıla, e, ulaşılamama e, olayına da bağlı. Şimdi cadı fındığı suyuna kolay ulaşamayabilirler. Gül suyu daha kolay.
Hı hı.
iki yüz milim gül suyunun içine ya da cadı fındığı suyunun içine bir on milim aloe vera jel, içine yirmi damla mersin yağı olabilir. yirmi damla paçuli olabilir. Günlük olabilir. Günlük de astrenjandır, büzer. Çok güzel. Hem ince kırışıklık varsa günlük bu anlamda da çok etkilidir.
Evet.
Kullanılabilir ya da karışım yapabilirsiniz. on damla mersin, on damla günlük damlatabilirsiniz. Size kalmış tercih. Hangisine kolay ulaşabiliyorsanız.
Evet. Şu et beni sorusu var hocam. Et beni göz kapağında ve boyunda diyor. Ne yapabilirim?
Et beni birazcık cerrahi işlem geliştir, e, gerektiriyor e, Zeynep Hocam. O yüzden hani aromaterapiyle et beni çözmek gibi bir durum söz konusu değil.
Evet. Yani vitiligo soruluyor ama o da aynı şekilde çok zor bir hastalık vitiligo.
Ya vitiligo'da çok ayrı bir e, protokol, protokol takip ediyoruz biz.
E, pigment olmaması zaten.
Onun çünkü e, çok değişik bir otoimmün rahatsızlık o da. Kronik enflamasyonla bağdaştırıyoruz ve e, ağızdan kullandığımız takviyelerle birlikte aromaterapiyi destek olarak kullanıyoruz vitiligo'da.
Evet.
Ancak ataklarını yatıştırmada e, bizim faydalandığımız yağlar var ama yok, yüzde yüz sonuç diye bir şey yok.
Yüzde yüz sonuç diye bir şey yok vitiligo'da zaten.
Ama ve burada kullandığımız yağlar da genellikle işte havuç tohum yağı ya da e, farklı gül uçucu yağ gibi e, diğer uçucu yağları çok yüksek miktarda kullanıyoruz.
Hı hı.
Bunu evde hazırlayacağımız bir karışımla çözmemiz hem güvenli değil hem kolay değil. Bu nedenle bunu bir sağlıkçıya danışarak yapmak gerekiyor.
Evet. Aynen öyle. Ee, ruhsal dinginlik için ve anksiyete için hangi yağlar demiş arkadaşımız.
Bunu kokuda konuşalım. İşte ben kokuyu o yüzden konuşmak istedim.
Evet, aynen hocam.
E, kok- psikoaromaterapi diye bir dal var. E, bu yurt dışında yine branşlaşmış durumda. Ve yağların kokusuyla biliyorsunuz limbik sistem üzerinden çalışıyor yağlar bizim vücudumuzda.
Evet.
Kokuyu o yüzden çok anlatmak istedim ve belirli hormonların salınımını sağlıyor. İşte bizim serotonin hormonu, endorfin, enkefalin, bir sürü nörotransmitter var vücutta. Bunların salınımını ve bu şekilde bizim duygu durumumuzu düzenlediği için işte uykusuzluktan tutun da depresif durumlara kadar biz kokularla faydalanabiliyoruz. O yüzden bunu ayrıca bir konu olarak konuşabiliriz aslında.
Evet, inşallah onun sözünü aldım hocamdan. Ee, zaten her hafta yayınlarınızı ben kaçırmadan izliyorum Craft Cafe'yle. Diğer yayınlarını da takip ediyorum Craft Cafe'nin.
<laughs>
Çok güzel.
Baş ağrısı için özellikle hangi yağlar demiş hocam.
Yani sivilce sorunu.
Siz duyamadım, özür dilerim.
Zeynep Hocam daha çok cilt rahatsızlıklarına gitmeye çalışıyorum ama hepsinde gidelim mi böyle baş ağrısı?
Yani artık şimdi arkadaşlar yazıyor, gözüme takılanı okuyorum ben de. Baş ağrısı sorulmuş, seborik dermatit, seboroik dermatit sorulmuş mesela.
Şimdi e, saçtan girdik, baş ağrısından çıktık. <laughs> Akne okuyorum. Hani hangisini anlatacağım ben de şaşırdım. Başlıyorum ben bir yandan.
Evet hocam.
Ciltte uçuk, şu an gözüme takıldı. Uçuktan başlayayım. Çay ağacı ya da niyoli, az önce bahsettiğim e, mantar enfeksiyonunda kullandığımız yağları direkt e, kulak çubuğuna damlatıp iki damla, üç damla şeklinde uçuğun olduğu bölgeye uygulayabilirsiniz. Ama mutlaka çevre dokuyu koruyucu bir kremle çevreleyin. Çünkü tahriş edebileceği için e, korumamız gerekiyor. İki yağ kullanabilirsiniz ya da melisa yağı uçukta çok başarılı. Defne antiviraldir uçukta çok başarılı. Bu yağlar uçukta kullanılabilir. Akneye geçiyorum. Akne'de e, bizim temelde tercih ettiğimiz aslında bir sürü uçucu yağ var. E, cilt tipine bağlı olarak bazı yağ seçtikten sonra ki akneli ciltlerde genellikle sebum salgısı fazla olduğu için yağlı, yağlı olmaya ya da karma olmaya meyillidir. Bu anlamda jojoba tercih edilebilir.
Evet. Jojoba.
E, bir yirmi milim jojobanın içine e, iki damla lavanta, e, iki damla çay ağacı yağı damlatabilirsiniz ve iki damla limon. Eğer gündüz kullanacaksanız limon damlatmayın. Şimdi aknenin de çeşitleri var. E, kadınlarda biliyorsunuz özel dönemlerde aknelenme çok gözlemlenebiliyor. Eğer böyle bir akne ise miskada çayı mutlaka ilave edin.
Evet.
Çünkü kadınlarda hormonal düzensizliklerde bizim miskada çayını çok kullanıyoruz. Buna bağlı bir akne ise miskada çayıyla çözülür. Alternatifi çok. Biberiye kullanırız, kekik kullanırız.
Evet.
Ee, kişi bazlı gelirse soru bana, hani soruyu akneyle mesela işte şu yaştayım, e, şuna bağlı oluşan bir aknem var diye sorarsanız ona göre
Tabii ki kişiye göre çok değişiyor. Şimdi genel bilgileri veriyoruz ama e, çok sağ olun hocam.
evet.
Yani ikinci yayına geçmiş gibi olduk. Geçtik hatta. <laughs> Ben biraz çekindim bu konuda. Hani yoğun çalış, çok yoğunsunuz çünkü biliyorum, takipteyim.
Evet.
E, o noktada hani kişisel evet çok değişiyor. Yani cilt uygulamaları özellikle.
Evet.
E, yani ben de gözüme takılan gül hastalığına değindi aslında hocamız ama tekrar mı söyledim?
Yani gül hastalığında şöyle, şimdi evde hazırlayacağım şekilde olmaz. Gül hastalığında yatıştırıcı olarak bir sabah bir akşam karışımı hazırlıyorum ben hastalara destek olması için.
Evet.
Genellikle de hani şunu söyleyebilirim. Papatya yağı, mavi papatya, Alman papatyası. Yani gül hastalığında çalışması olan bir yağ. Ve sabah karışımında da akşam karışımında da kullanıyoruz ama şimdi tek başına cildinizde kullanamayacaksınız.
Yine hocam burada damar onarıcı takviyelerden de istifade etmek, beslenmeyi düzeltmek, hepsi birbiriyle bağlantılı olunca şimdi tek bir şey söylemekte E, olmuyor tabii ki.
Tabii ki, tabii. Evet.
Bu karışımları Onur Bey bizim için hazırlıyor musunuz? Hazırlıyor hocamız, evet.
Hazırlarım tabii ki hazırlarım.
E, çok sıkıntıda olanlar ya da ulaşmak isteyenler hocamızın adresinden, e, özelden e, ulaşabilirler.
Mesaj atabilirsiniz Instagram üzerinden bana.
Şimdi şöyle bir şey var aslında. Tabii ki hocamızdan istemenizin şey, e, size şeyini söyleyeyim, artısını. Yağlar tek başına böyle hepsini ayrı ayrı satın aldığınızda bir de formülasyon hazırlarken oranına çok iyi ayarlamak gerektiği için hem pahalıya mal olacak hem de onları saklama koşullarına da çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, sonuçta belli bir süresi var. Tabii ki hocamız o konuda size destek olur.
Tabii yani zaten aktif olarak
Yüzümüzü beyazlatmak için ne demek? Yani cilt tonunu açmak mı?
ben soruyu anladım Zeynep Hocam, yardımcı olayım.
<laughs> Tamam hocam.
<laughs> Şimdi cilt tonu eşitleme ayrı. E, bir de işte uzak doğu biliyorsunuz cilt beyazlatmaya çok önem veriyor ya.
Evet.
Şimdi bu anlamda tek başına Shea Butter çok başarılı. Bununla birlikte içine özellikle akşam kullanırken limon yağı ilave ederseniz cilt için oranlarını söyledim, belirli oranda hazırlayıp etki sağlayabilirsiniz. Eğer cilt tonu dengeleme, eşitleme gibi bir niyetiniz varsa da otuz milim bir sal, sabit yağ, baz yağ içerisine ıtır, günlük ve ardıç yağlarını beşer damla damlatıp bunu sabah akşam cildinize uygulayabilirsiniz.
Şimdi burada da uygularken hocam damla şeklinde değil mi?
Tabii.
Yani böyle elimi alıp böyle bulamıyorum. Ona lütfen dikkat edin. Damla şeklinde kullanıyoruz. Zaten çok kıymetli yağlar kullanacak olanlar.
Şunu hep zaten söylüyoruz Zeynep Hocam. Şimdi çok bulduk mu kullanıyoruz ya, yayının başında da konuş.
<laughs> Evet maalesef.
Cildinize ne kadar yetiyorsa bana soruyorlar üç damla mı beş damla mı? Diyorum ki bir iki damla kullanın cildinize, masajla yedirin. Eğer uygulayamadığınız bölge varsa bir iki damla daha kullanın. Yani bu sizin cilt, e, cildinizle alakalı bir durum.
Evet. Tamamen. Epidermisin kalınlığı, emiciliği, nasıl ne kadar iyi baktığınızla alakalı cildinize.
Tabii tabii tabii.
Egzamayı anlattık az önceki yayını kaydettim. Oradan dinleyin diyorum. Çünkü bir sürü soru var.
Artık Zeynep Hocam yavaştan e, toparlayalım. Sorular bitmeyecek çünkü.
Yavaştan da e, sorular bitmiyor. Karıştı da ben de karıştım şu an. Hangisini okuyacağımı bilemiyorum.
Şöyle yapalım. E, bir sonraki yayının sözünü verdik zaten. E, artık hani cilt konuyu siz belirleyin. Ben hangi konu olursa iştirak ederim. Cilt olabilir, saç olabilir, e, psikolojik işte psikoaromaterapi dediğimiz kokularla ilgili yayın olabilir.
Hı hı. Kokularla bence başlayalım hocam. Ee, biraz saça ve cilde değineceğiz gibi gözüküyor sorulara baktığımızda.
Tamam. Mesela ağrıyla alakalı soru geliyor. Ağrıyla alakalı bir yayın olabilir. Baş ağrısı için hazır okumuşken onu da söyleyeyim. Nane yağını şakaklarınıza masajla uygulayabilirsiniz.
Tamam.
Yaklaşık bir on milim e, tatlı badem yağına beş damla nane yağı, hatta içine iki damla da lavanta atarsanız o karışımı e, şakaklarınıza baş ağrısını uygulayabilirsiniz. Hatta ense köküne de uygulayabilirsiniz.
Evet. Evet. Lavanta yağını hocam direkt yastığa sürmek, damlatmak uyku sorunu için ideal, onu biliyoruz.
Hı hı. İdeal.
Bir de baş ağrısında ense köküne tek başına uygulanabilir mi lavanta yağı?
Şimdi lavantanın şöyle bir güzelliği var. Lavanta e, cilde direkt uygulanabilen uçucu yağlardan bir tanesi.
O yüzden e, lavantayı hem uykusuzlukta, annemin uykusuzluğunu benim çözme yöntemim.
Evet.
E, lavanta yağı.
Çok güzel.
Tabii ki kokusunu seven için bu arada. Koku burada çok önemli. E, lavanta
Evet. Benim ablamın mesela migreni tetikledi. Lavanta yağını kullanamadık.
migreni tetikliyorsa şeye de dikkat etmek lazım. E, Zeynep Hocam, doğallığına dikkat etmek lazım.
Evet. Anladım.
Katıştırılmış yağlar migren tetikliyor. Bunu çok net biliyorum. Çok kez gözlemledim. Çünkü ben burada anlatıyorum. Sonra bana mesaj geliyor. Bahsettiğiniz şekilde karışım hazırladım. Ama işte yüzüme sürdüm, beton gibi oldu. Diyorum ki lütfen bana yağ markasını söyler misiniz ve karıştırdığınız oranı söyler misiniz?
Hmm.
Adını sanını duymadım, çok garip markalar. İşte doğru bitki doğru yağ diyoruz ya. Geliyor karşıma, diyorum ki bu yağlarla yaparsanız bu sonucun olması normal.
Evet. Tamam, yayını kaydedeceğim. Çoğunu anlamadım diyor. Bir de boyun fıtığı sorusu geldi hocam. Boyun fıtığı dışarıdan müdahaleyle düzeltilebilir mi? Ya da bir etkisi olur mu? Rahatlama olur mu?
Yani ağrıyı rahatlatmak için tabii ki karışım uygulanabilir ama sadece rahatlatmak için. Bunu ağrıda konuşalım Zeynep Hocam.
Rahat.
Konuyu çok dağıtıyoruz çünkü böyle.
Tamam. Aynen. Hocam ben çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırdınız, beni kırmadığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Birçok kişi şu anda <laughs> sorular şey halinde, yağmur halinde geliyor ama bir sonraki yayının sözünü zaten aldık. İnşallah Ramazan sonrası, bayram sonrası hocamızın da uygun olduğu bir zamanda yine kendisini konuk edeceğiz.
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum değerli, kıymetli bilgileriniz için. Eğitimi de heyecanla bekleyerek inşallah sizi uğurlayalım. Artık çok yorduk. Hakkınızı helal edin.
Ya helal olsun, ne demek Zeynep Hocam, rica ederim. Ben e, konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum ilk başta. Ben çok keyifle anlatıyorum biliyorsunuz bitkileri, yağları.
Evet.
Ve derya deniz konuşmakla bitmiyor yani hani.
Hocam siz anlatırken ben bütün o formülasyonları hemen böyle yapayım, uygulayayım istiyorum.
<laughs>
O kadar işinizi sevdiğiniz o kadar belli ki. Yani gerçekten çok bize de o enerji aynen geçiyor. Herkese de o etki oldu bence.
Çok mutlu oluyorum. Yani benim en büyük mutluluğum aslında biliyorsunuz Zeynep Hocam konuştuğumuzda e, işe yaradı, teşekkür ederim. Gerçekten e, hani bu teşekkürü almak beni çok mutlu ediyor bu anlamda.
O geri bildirim değil mi? Yani gerçekten.
Evet, evet.
Ama işinizin hakkını veriyorsunuz. Rabbim ilminizi arttırsın.
Hepimizinkini. Hepimiz.
İnşallah başka bir yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere Zeynep Hocam.
Hoşça kalın. Hayırlı geceler diliyorum.
İyi akşamlar. Katılanlara da çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun hocam. Evet, hocamızı teşekkürle uğurladık. Ee, ben de size teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güzel bir yayın oldu. İkinci yayınlar. Zaten şu ana kadar aldığım bütün konuklar için ikinci yayın sözü aldık. Bayram sonrasına güzel bir program yapacağız inşallah. Hayırlı geceler Bahar'cığım.
Ee, İnşallah faydası olmuştur. En azından aromaterapinin şöyle bir temeline değinmiş olduk. Çünkü çok kapsamlı konular. E, hocamız da çok güzel anlattı zaten. Ona diyecek laf yok. Ee, İnşallah yeni bir yayında görüşmek üzere. Güzel oldu. Bence de güzel oldu. E, temelimizi en azından şöyle bir atmış olduk. Teşekkür ediyoruz katılan tüm arkadaşlarımıza. Fransa'ya selam bu arada. İnşallah. Evet. Ben teşekkür ederim müdürüm. İnşallah bayram sonu hocamızın tabii ki yoğunluğuna göre zaten e, hali hazırda çalışıyor, yani eczacı kendisi bir yandan da formülasyonlarla uğraşıyor, eğitimler veriyor. E, onun yoğunluğuna göre e, kırmaz bizi artık, kabul edecek inşallah. Tarih belirleyip kendisine döneriz. Evet. Notlar alındıysa inşallah alamadıklarınızı da e, yayını kaydettim. Bunu da kaydedeceğim inşallah. Oradan takibini yaparsınız. Kayseri'ye de selam. İyi geldiyse ne mutlu bize. Kaydedeceğim şimdi, evet. İlk yayını kaydettim ana sayfaya I G T V olarak. Onu hocamıza sorarız. Ben e, kurs <laughs> vermediğim için. Evet, çok akıcı bir seminer oldu gerçekten. Evet, ana sayfada kalacak, kaldırmayacağım. Oradan e, takip edebilirsiniz. Evet, ben teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler, e, selamlar. Ulaştığımız herkese e, selamlar. E, kurslar konusunda hocamıza danışırız. Hoşça kalın. Hayırlı geceler.